Ferahlık, temizlik bizlere, hem de hiç durulamadan, kurulamadan. Var, var, mis gibi evimiz var, var, parlasın tertemiz var. Hoş geldin.
Yeni Mark, hem güçlü hem deodorantlı.
Farkını daha yakından gördükçe daha fazla isteyecek ve daha fazlasını alacaksınız. Üstelik şimdi daha az ödeyerek. beş yüz gramlık Sana ekonomik kase. Sana, yaşam boyu kalite.
Ariel Eko Paket kutuya karşı. Eko Paket yırtılmıyor, su geçirmiyor. Kutudan daha dayanıklı. Hmm, her yere sığıyor. Kutudan daha pratik. Paradan da tasarruf sağlıyor. Eko Paket kutudan daha ekonomik.
Ariel Eko Paket, dayanıklı, pratik, ekonomik.
Dünyanın önde gelen bulaşık makinesi üreticileri değişik deterjanlarla testler yaptı. Bu testlerde tüm makinelerle mükemmel uyum sağlayan San, nişasta, çay, süt, kıyma gibi artıkların temizlenmesinde en iyi sonucu verdi. İşte bu nedenle bulaşık makinesi üreticileri Avrupa'nın bir numaralı deterjanı San'ı tavsiye ediyor. San, test edildi, onaylandı.
Vazelin krem elinizin altında.
Bugün banyoda cildinize bakmanın zamanı geldi. Artık saf zeytinyağlı yeni Komili banyo var. Cildinizi besliyor. Bugün size gereken de sadece su ve Komili banyo. Bugünün sabunları Komili'den.
Bebeğin mutlu olması tabii ki altının kuru olmasına bağlıdır. Onun için de Ultra Prima kullanıyorum. Ben bir bebek hemşiresiyim. Bebeğin mutlu olması için altının kuru olması çok önemli. Altı kuruyken çok daha mutludur ve huzurludur. Bebeğim çok küçük doğmuştu. Başka bir marka bez tavsiye ettiler. Sonra fark ettim ki çocuğun ıslak olması onu müthiş huzursuz ediyordu. O günden beri hep Ultra Prima kullanıyorum.
Bakın, sıradan bir hazır bezle Ultra Prima. Diğer beze sadece bir ölçü, Prima'ya ise iki ölçü sıvı dökelim. Sonuçta diğer bezin yüzeyi ıslak kalırken iki kat fazla ıslanan Prima kuru.
Ultra Prima kullanıyorum. E, bebeğimin altının kuru olması onu çok neşeli yapıyor.
Ultra Prima erkek, Ultra Prima kız. Altları kuru, bebekler mutlu.
Unutmadan, bu da süt katkılı yeni Komili banyo. Cildinizi nemlendiriyor.
İki boşa, bir dolu. Şimdi Signal, Türkiye'deki tüm satış noktalarında iki Signal diş macunu kutusu getiren herkese yetmiş gram Signal karbonatı ya da Signal etkin korumayı bedava veriyor. Signal, sağlıklı, çürüksüz dişler için.
Ankara'nın çok kireçli, çok sert suyu var. Rezistansların üzerine kat kat kireç kaplıyor. Rezistans fazla ısınıyor. Isıyı dışarı veremiyor. Makinenin kısa sürede arızalanmasına sebep oluyor. Yeterli miktarda Calgon makinenin içerisinde yalnızca ısıtıcı değil, hiçbir bölgesinde kireçlenme yapmıyor. Ama az kullanılırsa veya işte bir çamaşırda kullanayım, bir çamaşırda kullanmayayım, o onu giderir denirse hiç fayda sağlamıyor. Her yıkamada Calgon kullanmak gerekiyor.
Gerçekten neye ihtiyacı var biliyor musunuz? Kalite.
Evet.
En güçlüsü.
Öyle mi?
En estetik.
Elbette ki.
En güvenli.
İstiyorum.
Bir dostla konuşmak için. Siemens S dört.
Böyle bir ürün görmediniz. Meyve asitleri içeren ilk yüz temizleme ürünü. Pond's yüz temizleme köpüğü.
Pond's, cildinizdeki ışıltı. Şehir hayatı camların üstünde izini yağ, kir ve toz şeklinde bırakır. İşte o zaman Cif Universal'in gücü yardıma koşar. Amonyak ve alkolün gücü onları söküp atar. Bir defada iz bırakmadan tertemiz yapar. Camları şaşılacak şekilde temiz, yüzeyleri pürüzsüz ve parlak bırakır. Cif Universal, bir defada parlak temizlik. İşte Cif gücü.
Neyin var canım?
Dişim ağrıyor.
İki çürüğün var.
Ama dişlerimizi neredeyse her gün fırçalıyoruz.
Büyüyünce sağlıklı dişlerin olsun istiyor musun?
Hı hı.
O zaman günde iki kere fırçalamalı ve doğru diş macununu kullanmalısın.
Bütün diş macunları aynı sanıyordum.
İpana'yı öneririm.
Bakın yumurta testi kanıtlıyor. Fırçalanmayan taraf zayıf ama İpana tarafı güçlü.
Aferin. Hiç yeni çürüğün yok.
Yaşasın!
İpana, diş hekiminizin seçimi. Çürüksüz dişler, sağlıklı gülüşler için.
Taç, perdedir.
Beko olarak üretimin her aşamasındaki dünya kalitesini makinelerimizde kullanılan deterjanda da görmek isteriz. Bu nedenle mükemmel sonuca ulaşmak için Omomatik'i tavsiye ediyoruz.
Yeni Omomatik. Formülde yeni nesil. Test edildi, onaylandı.
Oh, let me hear a little hand clapping now.
I like to be in America. Okay by me in America. Everything's free in America.
Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu sunar. Yılın müthiş güldürüsü. Oğlum Çiçek Açtı. Kısa bir süre için Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde.
Am I really here in your arms? 'Cause it's just like I dreamed it would be. I feel like we're frozen in time, and you're the only one I can see. Hey, I've looked all my life for you. Now you're here.
Parliament Sinema Kulübü sunar. Pazar Gecesi Sineması.
All my life with you.